Haziran ayında da bankaların güncel emekli promosyonu fırsatlarına dair pek çok kişi araştırma yapıyor. Maaş aralığına göre dört bin iki yüz T L'den başlayan ve maaş artıkça yedi bin T L'ye kadar yükselen promosyona ek olarak, şartları yerine getiren emeklilere üç bin T L chip-para veren Akbank, güncel promosyon kampanyası ile ilgili resmi internet sitesi üzerinden bilgi verdi. Emekliler de Akbank'ın güncel promosyon kampanyasına ve ek üç bin T L chip-parayı nasıl alacaklarına dair araştırma yapıyorlar. Akbank Emekli Promosyon Haziran iki bin yirmi üç. S S K, Bağkur ve Emekli Sandığı emeklilerine, maaşlarını üç yıl boyunca Akbank'tan alacaklarına dair taahhüt vermeleri durumda sağlanan promosyonlar şöyle. üç bin beş yüz T L altında emekli maaşı alanlara, dört bin iki yüz T L. üç bin beş yüz T L yedi bin beş yüz T L arasında emekli maaşı alanlara, dört bin sekiz yüz elli T L. yedi bin beş yüz T L on bin T L arasında emekli maaşı alanlara, altı bin iki yüz elli T L. on bin T L ve üzerinde emekli maaşı alanlara, yedi bin T L. Akbank Chip-para Kampanyası. S G K emekli promosyonu kampanyasının yanı sıra, üç bin T L tutarındaki chip-para fırsatı da araştırılıyor. Akbank'ın açıklamasına göre, kampanya dönemi içerisinde, aktif Akbank bireysel kredi kartı olmayanlar veya ilk kez Axis veya Wings başvurusu yaparak onaylanan kartını teslim alanlar, on iki ay boyunca tek seferde veya toplamda her ay en az iki bin beş yüz T L harcama sözüne üç bin T L chip-para alabilecekler. Chip-para fırsatına ve emekli promosyonu kampanyasına dair detaylara, Akbank'ın internet sitesinden erişilebilir.